Ay. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kuromi, Melody ve Hello Kitty Part 2 oynuyoruz. Hadi oynayalım. Uf, ben gidip odama yatayım şimdi, çocuklar uyumuş zaten. Ay. Sabah olunca piş. Ay, sabah olmuş. Çocukları okula götürmedim. Eyvah. Çocuklar uyanın uyanın. Okula götüreceğim sizi. Ay, tamam anne. Kızım çabuk uyan çabuk. Of niye? Piş. Karne günü bugün. Karnelerinizi alacaksınız. Tamam. Çantalarınızı aldık mı? Anne bugün çanta götürmeyeceğiz. Benim Melody çantamı götürmeyeceğim. Ben de Hello Kitty'li. Tamam çocuklar, hadi çabuk gidiyoruz. Hemen gidelim ki çocuklar karnelerinizi alın. Evet anne. Çocuklar geldik. Şimdi arkadaşlarınız gelmiştir, soruyordur. Abla diyordur ki ne? Nerede falan diyorlardır. İnanın. Melody, Hello Kitty hoş geldiniz. Hoş bulduk çocuk. Kuromi abla ben sizin hayranınızım ya. Çok güzelsiniz. Teşekkür ederim çocuklar. Ben de hayranıyım. Melody'nin hayranı. Kuromi'nin hayranı. Hello Kitty'nin hayranıyım. Tamam çocuklar, hadi sıraya dizilin. Ben şurada oturuyorum çocuklar. Siz karnelerinizi alıp gelin. Ben de sizi bırakacağım. Anneniz dedi. Tamam.
Ben geldim. Hoş geldin. Aa çocuklar. Karnelerinizi almaya mı geldiniz? Evet öğretmenim. Tamam, ben teker teker size karnelerini vereceğim. Çocuklar, şimdi ben size karne vermeyeceğim. Karnelerinizi tam tamına açıklayacağım. Anneleriniz burada mı? Anne. Ah. Ah. Hanımefendi, biz karne vermeyeceğiz. Karneleri açıklayacağız. Güzelse geçmiştir demek. Açıklıyorum karneleri. Sıra sıra değil mi? Evet. Ali. Ali sen misin çocuğum? Evet evet. İyi. Uf ya, niye bu kadar hafifim? <laughs> Ben gideyim o zaman. Melike. Öğretmenim nasıl karnem? Peki. Çok teşekkürler. Melodi. Efendim. Çocuğum bekle, sakinleş. Peki. Yes anne. Hello Kitty. Peki. Yes. Arkadaşlar bizdeki pek iyi çıktı. Son kalan Osman. Osman seninki ne? Benimki ne öğretmenim? Takdirle geçiyorsun çocuğum. Çok teşekkür ederim. Takdirle geçtim arkadaşlar ben. Evet çocuklar, hepiniz otobüse atlayın bakalım. Tamam anne. Ben atladım. Ben de atladım. Gel kızım. Sen de gel kızım. Tamam. Çocuğum sen. Hadi gidiyoruz.
Görüşürüz çocuklar. Görüşürüz. Çocuklar hadi biz de eve gidelim. Evet. Karneleriniz çok güzeldi çocuklar. Aferin size. <laughs> Şimdi evde bebek uyanmıştır. <gasps> Niye? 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 Aa, ağlıyor. Buraya kadar geliyor ses. Evet anne ağlıyor. Kızım. Çocuklar inin bakalım. Ah indik anne. Kızım. Ağlama bak geldik. Piş, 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 piş. Yat bakalım. Çocuklar ben bir üstümü değiştireyim. Tamam anne. Pijamamı giyeyim. Oy. Şunu da çıkarayım. Oh rahatladım. Ha, pijamamı giydim çocuklar. Hah, biz de giyinelim anne. Ben çilekli pijama giymiştim. Ben de giymiştim anne. Gördüğün gibi üstümde. Hah, aferin çocuklar size. Neyse ben kardeşinize bakayım. Bakın ağlıyor. Tamam anne. Didi gel bakalım. Benim hala çok uykum var anne. Ben uyuyacağım. Uyu kızım. Ha, benim de. Hepsi uyudu maşallah. Tek biz uyumadık değil mi oğlum? Anne. Gel bakalım. Bak sana oyuncakları göstereyim. Aa bak buradaki Melody, bak buradaki sensin. Bak buradaki Kuromi var. Hello Kitty var. Çok güzeller. Gel. Otur. Senin oyuncağın en alttaki. Onu getireyim mi sana? Gel. Otur burada sen. Bak senin oyuncağın burada. Hadi beraber oturun. Aferin size. Hadi ben de oturayım. <laughs> Bak digi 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 digi.
Bak. Merhaba, merhaba. Benim adım sen böyle olacaksın. <laughs> Beğendin mi? Hadi katalım bunu o zaman. Gel bakalım. Şimdi uyuma saati. Başta yemeğini yedirelim. Pıçık pıçık. Yedin mi? Gel ağzını yıkayalım bir tuvalette. Fış. Seni banyo ettireceğim daha ben. Gel bakalım. Pıçık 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 pıçık. Ettirdim. İyi saatler. Hadi uyu bakalım şimdi. Gidelim pijamanı da şuradan fıçık. Heh, uyu bakın dandin dandin danalı bebek. Elleri kolları kınalı bebek. Annesi babası çok sever. Uyusun bilsin az bebek. Piş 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 piş. Oh uyudum. Bunu da katayım. Kendimle oturayım. Melodi kıyafetleri giyeceğim. Şu melodi kıyafeti. Buna çok rahatım, bunu giyeceğim melodi kıyafetini. Zaten yarın hava yağmurlu. Hello Kitty'li gireyim ben de. Giyerim. Oturayım biraz da. Aslında çok acıktım ya. Ay dur ben birisini arayayım. Alo kanka, gelecek mi bize? Gelirim. Tamam gel, bay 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 bay. Bir saat sonra. Kanka ben geldim. Oo, hoş geldin. Benim de canım çok sıkılıyordu. Kanka benim de ne de iyi etmişiz. Eyvallah. Kuromi ne haber? İyiyim. Sana ne haber? Benden de iyiyim. Melody ile Hello Kitty nasıl öğrendin Melody hangisi olduğunu? Öğrendim. Üstteki yatan. Hey, Melody miymiş o? Ben tahmin ediyorum. Altındaki de Hello Kitty o zaman. Evet Hello Kitty. O da biliyorsun. Aa, evet o mu oldu? Ay çok tatlı olur büyüyünce o. Evet ben de Kuromi'yim bildiğin gibi. Peki sen nesin? Benim adım Melis kanka. Bilmiyorum. Biliyorum da. İnsan mısın işte? Sen de insansın. Çocukların da insan. Ah evet benim kafam gitmiş bugün. Evet gitmiş galiba. Gel gel ben sana Kuromi falan oyuncaklarını göstereyim.
Bak bunları bir... Dur yavaş konuşayım. Hani Fatih giyim var ya. Fatih giyimden aldım. Hepsi çok güzel. Hello Kitty vardı, çocuklar çok beğendi. Onu aldık. Birkaç gün geçti. Kuromi sipariş vermiştik. O geldi. Bir de Melody vardı. O da geldi. Bir de işte oğlumun şeyini getirdi babası da. Aa ne güzellermiş. Keşke benim de olsaydı. Keşke kanka. Ama sen de bir karakter olursan senin de gelir. Biz burada kaç kişi karakter yaşadığımız için bu kadar oyuncak geldi bize. Bakayım kaç tane. Kaç kişisiniz? 1, 2, 3, 4. 4 kişisiniz ve 4 oyuncak gelmiş. Evet. Kuromi ailesi. Kuromi, Melody, Hello Kitty. Onun adını bilmiyorum. Onun da adını öğreneceğiz. İnşallah inşallah. Gel oturalım. Evet. Hoppa. Günaydın Melody. Sen benim nereden Melody olduğumu biliyorsun? Günaydın Hello Kitty. Sen benim nereden Hello Kitty olduğumu biliyorsun? Çocuklar anneniz dedi bana. Annemiz mi dedi? Anne niye diyorsun ya? Sürpriz yapardık. <laughs> Zaten sürprizinize bayıldım. Melody seni kaç gündür arıyorduk. Sen miydin Melody? Evet bendim. Annem şöyle yaptı. Kim Melody'yi seviyorsa o diyordu. Kim Hello Kitty'yi severse de o diyordu. Annem de ben Hello Kitty olduğumu öğrendi. Benim de Melody olduğumu öğrendi. Tamam çocuklar. Evet çocuklar, karnınız nasıl? Öğretmen karne vermedi ama açıkladı. Hepsi bizimki pek iyiydi. Birisi de takdirle pek iyi almıştı. Ha, çok güzel, siz de gelişirsiniz. Evet evet biz de gelişiriz. Annemiz çok beğendi. Evet annemiz çok beğendi. Sen beğendin mi? Hem de çok. Beğenirsin. İnşallah kardeşim de başlayacak büyüyünce. Evet. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Kuromi, Kuromi'nin arkadaşı Melody ve Hello Kitty ile geçirdik bir günlük ve part 2'siydi bu. Part 2'sini geldiği için çok sevdiniz eminim ki bugünlük videomuz bu kadardı. Bay bay. Bay bay. Abone ol, like at. Bay bay. Bay bay.